Sertifikalarını almak üzere Cengiz Köroğlu, Bertuğ Cemil, Ayla Algan ve Yasemin Güven'i öğrencileriyle beraber sahneye davet ediyorum.
Arda Doğan. Yasemin Hoca, size çok teşekkür ediyorum ayrıca. O öterken unuttum onu söylemeyi Bilge Hoca'ya, eşine. <laughs> Çünkü az görüyor karısını zavallı. Bu okul <laughs> sanat manat derken adamın hayatı kaydı vallahi. Çok teşekkür ediyoruz size. Bütün bunlar çocuklar için. <laughs> Sağ olun. <laughs> Yasemin Hoca'ya da. Ataberk Yağcı. Evet, hadi uğurlu olsun Ataberk'cim. Baran Şengezer. Barancığım. Baran gitti galiba. Ablasının töreni olanlar vardı. Biliyor musun? Bunu yaptı yaptı. Ablasına gittiler. Evet. Başakçım. Hadi. Ya sağ olsun. O senden hak etti onu. Canım kızım, tebrik ederim. İsimleri olanlar yanımızda dursunlar. Böylece hep beraber çekmiş oluruz. Gel. Bora Gözüdok. Çok diyeceğim geldi. <laughs> Canım benim. Hadi bakalım.
Evet, çaldım.
Can Sütütemiz. Ne hissediyorsun Oscar'ı alırken?
Mutluyum.
Hocalarına bir şey diyeceğim mi?
Evet, özleyeceğiz.
Gel.
Evet.
Yani biz koro da kurarız, her şeyi yaparız abi. Yani yılbaşında bir şey yapalım burada ya. Salonlar bize açık. Cankat Öztürk.
<laughs> Böyle de yap da seni çeksin. Cansın Öztürk. Tebrik ederim. Öyle tut Cansın. Öyle. Yok yok, seni öpsün öyle. Seni öpsün. <laughs>
Sıktım ve fotoğrafı sildiğime göre.
Cem Kahraman, o da ablasının töreni vardı. Cemil Mert Atay, böyle tut Cemil. Böyle tut. Babana doğru. Söyle.
Bir şey söylemeyeceğim.
Çalarken böyle değildi ama. Babana annene ne söylemek istiyorsun? Teşekkür etmek istiyor musun? Hocalarına, babana, annene.
Teşekkür ediyorum.
Çok düşünceliydi, aferin. Onları da düşün. Claudia Koç. Çok teşekkür ederiz Güllü kız. Çok güzelsin ve çok güzel bir müzisyen olacağım. Ha neredesin? Ben de seni arıyorum ayol. Aa, kırmızı gülü ben kaptım, gördün mü? Sana versin. Sana öpücük.
Sarılmak, tamam.
<laughs> Tebrik ederim. Söyle bakalım içinde.
Anne babama ve bütün öğretmenlerime teşekkür ederim.
Dede nerede dede?
Ve dedeme.
O, zaten varsın anneanneler, babaanneler. Zaten var onlar. Aslında kırmızı gülleri onlar için alıyorum. O da Demir, orayı açın. Çocuklar, çocuklar tiyatroda sırtınızı vermeyin. Bak orada da seyirci var, gördün mü? Burası büyük salon. Biz oynarken böyle böyle yapıyoruz ki hepsi görsün. Demirciğim, Demirciğim. Ha tamam. Ege Tepegöz burada. Tebrik ederim, tebrik ederim.
Her zamanki her söylenen şey işte. Daha önce söylenen şey işte.
Daha önce ne söylüyorum ben? Ya ben seni...
Anneme, babama, aileme teşekkür ederim.
Tamam da yani. <laughs> Evet. Evde görüşürüz diyor baba. Nasıl gidersin okula diyor. Ben istemezsem. Paralar nereden? Nereden? Yaz, yaz git çalış, garsonluk yap. Paranı çıkar. Doğru. Çalışsa. Çalışsa. Ya da babasına teşekkür etse.
Emir Gök burada mı?
Çoğu kardeşlerinin törenleri vardı, ona yetiş. Verelim yoksa bizden alsın. Bizden fotoğraf da alacaklar. Fotoğraf alacak. Emre Kömürcü. Buyurun Emre.
Herkese teşekkür ediyorum.
Sağ ol. Eren Ergün. Eren. Aa, kocaman oğlum, gel bakayım yanıma. Bakayım. Tebrik ederiz seni.
Emeği geçen herkese çok teşekkürler. Hocalarıma, özellikle Cengiz hocam. Çok seviyorum kendisini.
Sağ ol oğlum benim. Ben de. Göksel Çakıroğlu. Göksel'cim gel. Tebrik ederiz. Dön şöyle görsün herkes. Böyle de yapma. Ne söyleyeceğim?
Teşekkürler geçirdiğiniz vakit için.
Çok iyiydi hepsi. Çok iyiydi. Diyorum ki provada daha iyi diyor da hoca. Tabi provada daha iyi, <laughs> seyirci görünce biz fena oluyoruz. Ben Jeanne d'Arc'ta ilk günü bir çıktım. Jean dedim, baktım el titriyor böyle. Rezil olacaktım az da. Gene çok iyilerdi. Az heyecanlandılar. Kolay iş değil yaptıkları. İsmail Özbakar. Tebrik ediyorum. Canım oğlum. Gel şöyle çevir de sertifikanı da görsün. Şöyle bakalım.
Tüm aileme, tüm hocalarıma ve seyircilere çok teşekkür ederim.
Biz de teşekkür ediyoruz sana. Sıla'cığım buraya gelir misiniz? Sıla Demiral sunucumuz. Küçüklere de geçen pazar yaptı, harikaydı. Vallahi bayağı sunucu olacaksın sen. Aa, Çağla'ydı. Aa, çok güzeldi. Gel bakalım. Bir resmini çekelim o zaman. Yasemin da gelsin. Ailecek. Ne söyleyeceksen söyle.
Cengiz Hocama çok teşekkür ediyorum. Size de çok teşekkür ediyorum hepinize. <laughs>
Tuna, ah canını seveyim. Aferin sana. Aşkımsın benim. Böyle tut, şöyle. Böyle fotoğraflar çeksinler. Ah anacığım. Şöyle dur şarkı sana.
Herkese çok teşekkür ederim.
Son şarkımızı, <clears throat> benim bir şarkım var. Birlikte söylemek ister misiniz? Sen de katıl bize.
Birleşelim sevgiyle. Gönüller bir olsun yeter dünya, inan hepimize. Özlem içimizde,
Özlem içimizde,
mutluluklar bizimle.
bizimle.
Paylaşalım sevinçleri, kederleri beraberce.
Kederleri beraberce. Cennet olur her yer, yüzler güler. Senden yok artık, biz varız, hep insanız.
Oradan, şuradan, sıradan, kop da gel.
Buradan, Kop da gel, sen de katıl bize.
Gece aldın üzülme.
Güneş,
Neler olur neler bilsen, bütün güçler
güçler birleşince
hayat güler
bize.
Gelecekte
Sen de katıl de.
senden yok artık,
Biz varız, hep insanız. Denizden, karadan, yayladan, ovadan, kop da gel. Da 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 da. Sen de, sen de, sen de katıl bize.
Gönüller bir olsun yeter dünya, inan
Hepimize.
hayat
Olur her yer, yüzler güler. Sen
Senden yok artık, biz varız, hep insanız. Denizden, karadan, yayladan, ovadan, koşarak, barışıp, sevişip, sevişip, barışıp, sarılıp, görelim yarınlar bizleri.
İyi geceler.